Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Amerikalı komandolar Gazze saldırılarında İsrail hükümetine yardım etti. İddia ABD'nin en çok okunan gazetelerinden New York Times'tan geldi. Doğrulama ise Ulusal Güvenlik Danışmanı'ndan. Gazete, Hamas'ın Aksa Tufanı adı verdiği 7 Ekim saldırısından birkaç gün sonra bir grup komandonun İsrail'e gönderildiğini yazdı. Komandoların Hamas liderlerinin bulunması ve öldürülmesinde orduya yardımcı olduğuna dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ocak ayında başkanlık görevi sona erecek olan Joe Biden 17 Ekim'de veda ziyareti için Almanya'nın başkenti Berlin'e gitmişti. Hamas lideri Yahya Sinvar'ın ölümünün ardından bir açıklama yaptı. Özel harekat personeline ve istihbarat uzmanlarımıza Sinvar ve diğer Hamas liderlerini bulmak için İsrailli meslektaşlarıyla birlikte çalışmaları talimatını verdim dedi.
The day after now. But how do we secure?
Berlin'de basına konuşan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Sinvar da dahil olmak üzere bu liderlerin birçoğunun öldürülmesi ve izlenmesi, saklandıkları yerlerden çıkarılması Amerikan istihbaratının yardımıyla oldu dedi. Hamas liderliğindeki gruplar geçen yılki saldırılarda Amerikalılar da dahil olmak üzere yaklaşık 250 rehine ele geçirmişti. Hamas lideri Yahya Sinvar 16 Ekim'de İsrail'in düzenlediği bir saldırıda hayatını kaybetmişti.